Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyuncu kariyerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Oyuncu kariyerinin üçüncü bölümündeyiz. Direkt fazla uzatmadan bölüme başlayalım. Bu arada şöyle öneriler var. Bir kulüp efsanesinin kitabını oku. Kocaeli Spor'un ne efsanesi var acaba? Cadılar Bayramı. Güzel güzel Cadı takımın Cadılar Bayramı Partisi. Çok pahalı. Cadılar Bayramı'nı salonda geçir. Aynen öyle. Evimizin salonunda. Başakşehir maçında dakika yetmiş dokuzda oyuna giriyoruz. Yani hadi bakalım. Bu arada ofansif orta saha olarak. Aha.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Kritik noktada topu kazanıyor.
Aman lan oğlum dakika bir ha. Ya oğlum biz niye ofansif orta saha olarak girdik oyuna ya?
Bu müdahaleyle topun yönünü değiştiriyor. Maçın sonlarında
Aha.
ve maçın normal süresinin bitmesine son on dakika.
Petkovic. Şimdi Cafer. Hadi oğlum Cafer. Cafer bu arada şekil çocuk arkadaşlar. Yakışıklı çocuk yani. Cafer orada yaklaştı.
Rivas
Evet. E, ya.
bu pasın geçmesini önlüyor. Diyebilir.
Ha bravo Cafer.
Savunma tam zamanında topu kapıyor.
Hop tek Petkovic'e rahat. Petkovic bekle beni. Petkovic bekle. Cafer tekrar. Cafer. Hop şöyle de bir pas.
Bir ara pası gönderdi.
Hadi oğlum. Hadi geldim. Oyna. Cafer.
Tehlikeli bir şut çekecek.
Cafer kaleci. Bu Doğan Alemdar yapma.
Bu topun ağlara
Lan Doğan yapma.
gitmesine izin vermiyor.
Golü buluyorduk lan oğlum.
Sahanın en iyilerinden biriydi.
Yapma lan. Dur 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 geldim.
Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor.
Şimdi Cafer aldı orada. Cafer. Cafer şimdi çok tuttuk ayağımızda.
Beraberlik şansı rahat bir top oldu.
Vur. Rivas. Doğan. O Cafer.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti.
Cafer şimdi. Verdim şöyle bir daha Petkovic'im. Cafer. Cafer gidiyor Cafer.
Boşluğa doğru topla ilerleyebilir.
Bak gol pozisyonu girer buradan. Cafer sevdiği noktalar. Cafer. Cafer Rivas'a doğru. Boktan bir pas Cafer Bingöl.
Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar.
Tayfur kenardan bağırıyor bu arada. Bir küfür etti bize Tayfur Bingöl. Ben onu bir duydum da. Abi seninle bir oynamak nasip olmadı be.
Kemen ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Aha. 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 Hadi oğlum Rivas. Hadi oğlum Rivas. Sivas gibi adı var. Evet bir sıfır mağlup oluyoruz.
Ve maç bitiyor.
Şaşırdık mı?
Konuk takım sahada
Dakika altmış ikide oyuna giriyoruz. iki bir gerideyiz. Bakalım çevirebileceğiz maçı. İnşallah çeviririz. Hadi bakalım abi. Hadi bu arada galiba ofansif orta saha olarak girdik.
köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
Tam bakamadım da ona. Aha. Cafer şimdi Cafer.
Çerçeveyi tutturabilir.
Cafer.
Ve uzaktan şutunda top kalecinin biraz üzerinden dışarı çıkıyor.
Dışarı. Kaleyi gördü. Ve vuruşunu yaptı ama dışarı yapma be.
Topun yüksekliğini iyi ayarlasa kalede tehlike yaratabilirdi.
Ulan aslında harbiden. Topun yüksekliği ayarlansa tehlike yaratabilirdik kalede.
Pasın bittiği yerde Barış Alper Yılmaz var.
Aman Barış Alper, aman aman aman.
Barış Alper Yılmaz golü atacak mı?
Kapat önünü, kapat önünü.
Savunmanın hamlesi başarılı.
Saraz'dan iki tane atmış hat-trick yaptırmayalım Cafer şimdi.
Top karşı takıma geçiyor.
Cafer Petkovic'le oynadı.
Nefis bir ara top gönderiyor.
Bayrak havada be, yapma yapma.
Bu arada offside bayrağı kalktı. İzin vermiyor.
Müthiş bir müdahale. Topun önüne geçti ve tehlikeyi önledi.
Aha. Şimdi ben de. Şallah iyi geçtim. Harika da bir pas verdim. Bir daha bana Petkovic oynadım. Petkovic bir daha ben.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar.
Keita. Keita.
Havadan tehlikeli bir top olabilir.
Pas ver. Oyna. Verdim şöyle.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla
Aldım şimdi. Cafer vuruyor. Uğurcan çıkardı.
kaldı ve kurtardı.
Cafer vurdu, Uğurcan çıkardı. Ah be, harika gol olacaktı be. Bindiriyoruz hadi, yükleniyoruz.
Ceza sahasına doğru gönder.
Uğurcan da kaldı.
Ve kaleci kurtarıyor.
Yapmayın beyler hadi. Ha derbilerin adamı Cafer girer mi araya, Leroy Sané girdi.
Korner tehlikesini önlüyor.
Bir şans daha verdi ama süre azalıyor.
Kısa bir top gönderiyor.
Aha Sara'dan aldık şimdi orada.
Etkili bir müdahale.
Uy, tacı da biz alıyoruz.
Şimdi taç kullanılacak.
Bir daha. Cafer. Keita. Geldim. Geldim. Biraz yorulduk abi, sakin. Petkovic. Hadi oğlum, hadi oğlum Cafer, Cafer, Cafer ceza sahasına girerse gol pozisyonu yaratabilir.
Bir farkla gerideler. Bir fırsat daha yaratmak için rakip kaleye doğru yükleniyorlar.
Apo Kerim Sentarcı yapma ya.
Kanattaki boş alanı görüyor. Rakip takım tehlikeli büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor.
Aha, Cafer şimdi, Cafer. Cafer bıraktı Petkovic. Petkovic Cafer'le oynadı şimdi Cafer.
İyi yere gönderdi. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu.
Cafer, Cafer vuruyor, gol Cafer Galatasaray'a karşı atıyor Cafer. Cafer, Cafer, Cafer. Önemli maçlarda sahneye çıkıyor. Lan gene oğlum bu ne böyle Cafer'in Beşiktaş, Fener, Galatasaray.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Çok etkili bir kontra atakla başlıyor.
Ama bir Trabzon şeyinde oğlum ne oldu lan?
Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
İzleyemedik. Neyse neyse dur geçtim. Cafer ya. Harbiden önemli maçların adamı.
Şimdi skorda denge, bir golle bu maçı kazanabilirler.
Ha, aha girdin oraya, çok iyisin. Hadi oğlum. Hadi oğlum Çurnivol.
Cafer
Bir daha oynadım. Bir daha da oyna. Girdim de ceza sahasına. Cafer Uğurcan.
topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Ve maç bitiyor.
Ve mücadele hakemin düdüğüyle sona eriyor.
Cafer'in son dakika golüyle hep beraberliği koparıyoruz abi.
Galatasaray ve rakibi birer puanı paylaşıyor.
İki puan, ay bir puanı kopardık.
Maç öncesi
İşte şimdi derbi maçı. Kocaeli Spor Göztepe büyük derbi maçı. elli sekizde oyuna giriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım girdik. Aha Cafer.
Şut!
Girdiği gibi atamadı.
Kurtardı hareket.
Kaleci Lis.
Uçarak kurtardı.
Plase, güzel bir plase Cafer'den. Ama Lis. Oy şimdi orta sahadan istedik topu. Cafer. Cafer. Verdim offside ya.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Çok kötü görüş ya.
Bayrak.
Ahmet Yıldız müdahale etkili oluyor.
Hop gireriz şöyle yatarak müdahale. Oyna bana. Cafer. Şöyle de kaldırır öne. Cafer. Cafer.
Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı.
O yeter lan, deşti beni ya adam.
Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Lan minicik. Ulan nasıl ezdi beni ya. bir doksan iki adamız ya. Bu arada bayağı bir ıslıklanıyoruz.
Can Keleş,
Bayağı bir ıslıklanıyoruz. Cafer şimdi.
Cafer
Cafer. Can Keleş. Can Keleş. Geldim Can. Bana oynayacaktı kanka.
ve bu pasın geçmesine izin vermedi.
Bana oynasaydın ya.
Açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar.
Bravo be Aydara. Oyna bana. Cafer. Cafer şöyle topu havalandırdı biraz. Hadi oğlum Cafer.
Topu atak bölgesinde taşıma çabasında.
Şöyle de verdi.
Beraberlik şansı.
Bitir onu. Bitir. Ver onu. Aa Miroş yapma.
Topu takip etti ve uzaklaştırdı.
Topu direkt olarak uzaklaştırmayı seçti.
Oy şöyle alırım. Şöyle de isterim.
Zaten orada riske girmeye hiç gerek yok.
Cafer bu arada. Uf.
Can Keleş.
Ne paslaşmalar. Cafer ben vurayım dedi İdris.
Tersi gönderdi.
Ulan oğlum ne oynadı?
Mükemmel bir kurtarış.
Mükemmel paslaşma Can Keleş'le.
Ve teknik direktörden oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Can Keleş Cafer uyumu. Abi Can Keleş dedim çıktı adam ya.
Uzun bir top gönderiyor.
Yapma. Ya. İndir onu, indir onu.
Fırsatı değerlendiremediler.
Cafer. Şimdi şöyle.
Bir gol farkla yenik durumdalar ve son bir gayretle pozisyon yaratmaya çalışıyorlar.
Na, ne oldu lan?
Çok takım şu anda küçük bir farkla mağlup durumda.
Bravo, güzel bir kafa vuruş şimdi. Of.
Durum bir sıfır. Yani henüz her şey bitmiş değil.
Yaklaş oğlum.
Ancak fazla zamanları kalmadığı da bir
Ahmet Yıldız aman.
Hayır. Adıma sıçtım.
gerçek.
Yapma Cafer.
Bakalım geri dönebilecekler mi?
Yapma Cafer. Yapma Cafer.
Ve karar faul yönünde serbest vuruş kullanacaklar.
Abi aman. Kart gösterme hocam. Kırmızı kart.
Bu arada ikinci sarı kart ve kırmızı kart çıkıyor.
Kırmızı kart. Cafer kırmızı kart.
Gerçekten akıl tutulması. Sarı kartla oynarken böyle bir müdahaleye kalkışmaması lazım.
Cafer ya. Ulan kırmızı yedik ya. Simüle edelim abi, yapacak bir şey yok. Belki hadi bir bir yapmışızdır diyeceğim, yok bizden sonra hiçbir şey olmamış. Maçı simüle edelim bakalım. Kırmızı kartlıyız zaten. üç iki yendik be. İşte bu sonunda bir maç. Dakika seksen dörtte oyuna gidiyoruz. bir sıfır mağlubuz. Şaşırmadık yine. Biz niye mağlup başlıyoruz hep ya?
Bu atan gelişmesine izin vermiyor.
Şov.
Savunmadan iyi hamle geldi.
Cafer.
Topu kapmayı başardılar.
Cholinov. Cafer şimdi.
Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar.
Cafer ortası Petkovic.
Müthiş bir kurtarış.
Offside.
Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada, offside.
Ah be. Enti enti.
Hajradinovic.
Claudio V.
Ay, sert müdahale yaptım.
Rakibin tehlikeli atağını faulle kesti. Bu pozisyon için hakemin eli cebine gidebilir.
Sarı kart, sarı kart. Arkadaşlar sarı kart, yapacak bir şey yok. Cafer sarı kart.
Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Hadi oğlum Cafer.
İyi pozisyon aldı ve ortayı karşıladı.
Cafer Bingöl al topu Cafer.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Cafer. Abi desteğe gelin ama ya.
Top karşı takıma geçiyor.
Şov. Çurnivol Cafer.
Cafer.
Cafer. Can Keleş'e aman onu tut, onu tut. Çok iyisin Can.
Can Keleş. Maçın bitiş düdüğüne doğru rakipleri bir gol farklı önde ve son bir fırsat arıyorlar.
Petkovic. Cafer. Çekti topu Cafer.
Ve bu şutu kurtarıyor.
Cafer vurdu kaleci Gionatis. Yapma lan.
Artık son dakikalara giriyoruz ve bu köşe vuruşunu iyi değerlendirmeleri gerekiyor.
Oyna bana. Bana oyna. Bana oyna. Abi. Rivas'tan Cafer.
Cafer. Topun geçmesine izin vermedi.
Yapma.
Son derece iyi.
Aha bravo oğlum.
Kasımpaşa bu topu kaybediyor.
Rivas. Cafer. Can Keleş'e.
Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi?
Şimdi Can. Can Keleş'ten Cafer'e hadi oğlum.
Pasını gönderdi.
Cafer.
Çok net fırsat.
Cafer. Cafer net fırsat, hayır. Ya oğlum niye bu şu karşı karşıyalarda böyle ya? Ve maç sonu ya.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
bir sıfır yeniliyoruz.
Ve teknik direktör oyuncu değişikliğini gerekli görüyor.
Oha. Bu arada for Petkovic yerine forvet giriyoruz büyük ihtimal. Geldim dıştayım.
Kısa bir pas gönderiyor.
Keita.
İçeri kat ederse rakip savunmayı zorlayabilir.
Cafer. Atakan. Şimdi Keita bir daha Cafer'e gelmeden Atakan girdi araya.
Yerinde müdahale. Hata sona erdiriyor.
Bak bu maç en az bir golümüz var arkadaşlar. Forvetiz ya. En az bir gol.
Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Bravo beyler. Can Keleş mi Rivas?
Mükemmel bir kontratak.
Şimdi hadi oğlum. Keita. Cafer. Hop tık oynadık. Bir daha Cafer.
Cafer.
Bir daha tık. Bir daha Cafer.
Rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
Cafer.
Şut fırsatı.
Cafer. Ulan.
Ve büyük fırsattan
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
faydalanamadı. Top kalecide kalıyor.
Evet ya. <laughs> Büyük Cafer ya.
Son vuruş dışında her şeyi doğru yaptı. Ama en önemli
Nonge. Cafer'e doğru uzun top.
Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi.
Şimdi Cafer. Cafer. Cafer'e harika pas. Cafer çekti topu. Cafer. Çok çok sığır lan Cafer. Aha. Orta.
Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir.
Cafer vuramadı.
Tehlikeli ortada kale ve topu kaybettiler.
Cafer. Rivas'a pas şimdi. Rivas Cafer'e.
Kritik bir pas gönderiyor.
Cafer'e bekledi arkadaşlarını. Keita.
Keita uzun oyna bana. Hop şöyle göğsüyle indirdi Cafer. Ceza sahası içinde Cafer verdi. Hadi oğlum.
İleri açabilecek bir pas gönderiyor.
Penaltı, penaltı, penaltı biz kullanalım.
Ve hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Cafer kullansın.
Ve hakem bu müdahalenin sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Sarı kart bu arada çok çok büyük itiraz var.
Özkan sarı kart kararının pek şaşırtıcı olduğunu söyleyemeyiz.
Bakalım Cafer alacak penaltıyı. Ve kim kullanacak?
Teknik direktörden oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Kim kullanacak? Cafer mi kullanacak? Hadi hocam biz kullanalım. Antrenmanda çalıştık, Cafer geliyor. Cafer. Cafer.
Aradaki farkı daha da açabilir.
Cafer attı. Cafer atıyor. Cafer atıyor. Penaltı. Cafer. Penaltı golü. İşte bu be. Penaltıyı bize verdiler.
Ve penaltıya bir kez daha bakıyoruz.
Ve sağa doğru zınk diye mükemmel bir vuruş.
Doğru köşeyi seçerek kaleciyi tamamen çaresiz bırakıyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Cafer çok klas. İlk penaltı golü. Rivas. Şimdi Cafer. Cafer.
Şimdi kontratağa çıkabilirler.
Cafer. Hop Cafer oynadı.
Aradan güzel bir pas gönderiyor.
Rivas bir daha. Rivas bir daha. Rivas bir daha. Tek top ya kanka.
Ve top karşı.
Aman aman hadi oğlum. Kapat. Çok iyi.
Hücum sırasında top kaybı.
Rivas vur bitir.
Şimdi top rakipte. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Bitti. iki sıfır kazanıyoruz.
Konuk ekip gülen
altmış üçte giriyoruz oyuna, kırmızı kartlıyız, sıfır sıfır. on kişiyiz.
tarafına doğru kullandı.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Maçı başlatıyorum başlatıyorum. Bakın bug gitmiyor. Neden böyle bir şey oldu ya? Bunu simüle edelim, neyse bakalım. Skora bakalım bari, sıfır sıfır. Arkadaşlar son dönemde Bingöl için işler yolunda gitmiyor. Oyuncu birkaç haftadır formsuzluğa dikkat çekerken teknik direktörün daha ne kadar tahammül edeceği merak konusu. Futbolcu abi sıçtık ya. Bu arada şunları da yapalım arkadaşlar. En sevdiğin futbolcuyla ilgili kitap oku. Puan falan bir şeyler veriyor bu. Düşük maç performansı. Eleştiriyi savur diyor. Destek veren herkese teşekkür et diyor. Destek veren herkese teşekkür ya da kendimi geliştirmeye adayalım abi. Söz verelim. Doğum günü hazırlığı. on sekizinci doğum günü için parti düzenle. Düzenleyelim. Çok pahalı lan. Düzenleyelim düzenleyelim. Aha menajerden mesaj var. Teknik direktörüm beni arayarak bugün oturup yapılan hatayı analiz etmek istediğini söyledi. İşleri yoluna koymak istemenden etkilenmişti. Güzel. Ve yönelik çalışmak gelecek süreci beni mutlaka etkileyecektir. Arkadaşlar yani kötü performansımız var biliyoruz. on sekiz yaşına girmek çok önemli ve bana verdiniz. Minnettarım, kariyerimin devamı için inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. Derbi maçını da bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. Bu arada haberlerde şöyle çıkmışız. Ama Antalyaspor maçını oynayamadık dediğim gibi bug oldu, size de göstereyim zaten. Bir videonun daha sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Derbi maçı izleyin. Bay bay.